Sevgili bahçe severler, bahçenizde, tarlanızda verimin artması için ihtiyacımız olan en büyük şey ne? Arkadaşlar tabii ki arılar. Peki arıları bahçemize, tarlamıza nasıl çekeceğiz? Tabii ki onları arkadaşlar arı çeken bitkilerle çekeceğiz. Ee, arılar yapılan araştırmalarda görülmüş ki mor ya da pembeye kaçan, daha çok mor veya huni tarzı başlarını sokabilecekleri, yani çingülü gibi, acem borusu gibi o içinde böyle hunisi olan bitkileri çok sevdikleri görülmüş. Ben bugün size beş tane bahçenize ekebileceğiniz ve bütün yaz çiçekli olması önemli olan bitkilerden bahsedeceğim. Yani bütün çiçekli bitkiler arı çekebilir arkadaşlar ama bunlar kısa dönem eğer çiçek açıyorsa arının size geleceği süre de çok kısa olur. O yüzden önemli olan bitkinin uzun süre ekinezya gibi çok uzun dönem çiçekli olması. Evet, şimdi bu bitkileri tanıyalım.
Ekinezya bitkisi dünyada en çok arı çekmesiyle bilinen bitkilerin başında gelir. Çünkü ekinezya bitkisi uzun dönem çiçekli, bütün yaz boyunca çiçekleri olan bir bitkidir. Büyütmesi çok kolaydır, çok kolay çoğaltılır ve onu çok rahat her yere bahçenize ekebilirsiniz. Güneşi çok seven, rengarenk, her yerde bulabileceğiniz bütün yaz çiçekli gül hatmiler, hatmi çiçekleri bahçenizin çok güneşli ve suyu az alan bir bölgesine onu ekerseniz, tarlalarınızda onlara yer açarsanız size bütün yaz boyunca bol bol arı çekerler. Allium yani fil sarımsağı bitkisi toprağınızı zararlı böceklerden koruyan, aynı zamanda dünyada çok iyi arı çekmesiyle bilinen bitkilerin başında gelir. Çok kolayca doğadan toplayıp bahçenize ekebilir, bol bol bahçenize arı çekebilirsiniz. Hunili çiçekleri olan bitkilere bir örnek olan Agapanthus yani Afrika zambağı bitkisi gibi bitkilere de bahçenizde yer açarsanız size bol bol arı çekerler, bahçenizde verim artar.
Sevgili bahçeseverler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Güzel çiçekli günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.